Fırın sütlaç. Şu an itibariyle yemeği hazır. Tam kıvamında.
Teşekkür ederim, ellerinize sağlık.
Sen böyle rahat mısın?
Ya tamam Şayeste teyze, gayet rahatım.
Yukarı çıkmayacaksın belli oldu. Bari burayı hazırlayalım.
<laughs> İyiyim şimdi gerçekten. Birazdan çıkarım zaten yukarı.
Siz bir şey ister misiniz Deniz Hanım?
Hayır, teşekkür ederim. Tepsi boşalınca haber veririm ben size.
Hadi biz inelim Süleyman Bey.
Tekrar geçmiş olsun sultanım.
Sağ olun.
Yorma kendini.
Tamam.
Akşam yemeğine girişelim hemen.
Hı hı.
Şu konuyu bir bitirelim Nihal.
Benim için bitti zaten Matmazel. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Ama haksız yere suçlanıyorum.
Öyleyse mesele yok.
Adnan Bey bana karşı tavır yaptığını söylediğinde inanmak istemedim. Ama şimdi hayretle görüyorum ki sen aynı Firdevs Hanım'ın cümleleriyle beni suçluyorsun. Evet. Firdevs Hanım seni etkiliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Kesinlikle hayır. Benim de etrafımda neler olduğunu görüp anlayacak kapasitede bir beynim var.
<laughs> Nihal, bu sen misin gerçekten?
Evet. Artık burama kadar geldi. Behlül'ü duyduğunuz ilk günden beri karşı çıkıyorsunuz.
Bu konu tamamen ayrı.
Başından beri istemiyorsunuz birlikte olmamızı.
Bunun nedenlerini konuşmuştuk, bitti.
Şimdi böyle bir dedikoduya bile bu nedenle inanıyorsunuz.
Nihal, gerçekten seni tanıyamıyorum.
Ortada bir gerçek var, düşmanların istediği oldu. Bihter'le babam ayrılmak üzereler. Ama bizi ayırmayı başaramadılar, başaramayacaklar.
Gerçekten benim böyle bir insan olduğumu düşünüyorsun.
Üstünüze almayın. Ben düşmanlar dedim.
Behlül'le ilgili sana tek kelime bile etmediğimi biliyorsun. Neler düşündüğümü artık söylemiyorum bile. Ayrıca...
Yine aynı şeyi yapıyorsunuz işte. Yine bir şeyler ima ediyorsunuz.
Hayır. Ben sadece Firdevs Hanım'ın etkisinden kurtul diyorum. Etrafına kendi gözlerinle bak.
Ya yeter! Yeter artık, bir kelime daha konuşmak istemiyorum.
Güle güle Matmazel.
Üf, deli etti beni.
Her şeyi duydum.
Nasıl üstüme geldi?
Bihter'in intikamını aldın, aferin sana.
Matmazel, ne oluyor?
Acele bir işi çıkmıştır. Bihter'in eve geldiğini duyunca şimdi önce bir sevindim. Sonra senin için geldiğini öğrendim. Seni çok merak etmiş. Bana da soruyordu sürekli ne oldu, ameliyat nasıl geçti diye. Adnan Bey'le karşılaştılar mı hastanede?
Hı hı.
Konuştular mı?
Çok fazla değil. Üf. Niye tekrar açtı ki konuyu? Neden?
Ay, sıkma canını, sen yanlış bir şey söylemedin. Onun ayıbı. Şimdi utanmadan beni diline dolamış, baksana. Of, bugün Hilmi Önal'dan sonra bir parazitten daha kurtulduk çok şükür.
O kadar da değil. Matmazel'e kızgınım ama ondan bu şekilde bahsedilmesini kabul edemem.
Ay özür dilerim. Seni üzdüğü için sinirlendim ben de.
Çıkıp biraz yatayım, çok yoruldum.
Sinirlerin de bozuldu, dinlen tabii.
Ne oldu?
Yatacağım biraz.
Tamam. Sana da teker için parçalar istemiyor Matmazel'den.
Matmazel gitti.
Nereye? Dersimiz vardı.
Bilmem, evine gitti.
Allah Allah.
Alo?
Vous êtes où, mademoiselle?
Excusez-moi, Bülent, pour aujourd'hui. J'ai dû partir.
Ça va bien, n'est-ce pas? Pas de problème.
Non, non. Pratique tout seul aujourd'hui. Après, nous allons rattraper.
D'accord.
À bientôt.
À bientôt. Özel bir işi var herhalde. Söylemedi nereye gittiğini. Ben de test çözeyim bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.